Biz de sandıkta görüşeceğiz o zaman. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek geldi emeklilere, para yok bütçede. Onlara gelince zam var, bize geldi mi yok. Biz de sandıkta görüşeceğiz. Başka ne yapacağız? En aşağı 20 lira olması. Ev kirası 15 liraya. Yanlış konuşmuyor ki. Ben de AK Partiliyim. Hem de encümeniyim, hem de üyeyim orada. Oradan baksın, dinlesin beni. Milletvekiline geldiği zaman 40 lira hemen zam yap. Bize geldi mi bütçede para yok. Biz de sandıkta Bir şey değil.
Teşekkürler.
Ama onun lafını etmem. Tayyip'in lafını etmem. Bir kilo mandalina der. Ben ne? Bir de milletin karşısında zam verir diye konuş. Doğru konuş yeğenim be ya. Bir kilo kebap, bir tane kebap 250 lira. Yani adalet memurlara, amirlere zam yüklüyor da çiftçiye, çobana, çiftçiye, şöyle niye 10 lira veriyor?
25 yıl hizmet verdim. Hayır, işçi. İşçiyim işçi. Halk evine. Huzurevinde kalıyorum şimdi. Parasının yetersizliğinden dolayı. Yetersiz. Şimdi maaş aldım daha ben. Emekliyim ben. 30 sene hizmetim var. Aldığım para 15 milyon lira. Bir kira. Yeter mi yani? En az en az en az 20 olması lazım.
Yaptığı zam yani o ev kirasına değil. Onu eve verse adam ne olacak? Aç o zaman yani. Hiç yeterli değil yani. 10 bin lira yani en az düşük maaş onu yaptı da pazar parası oluyor ancak. Ev kirası 10 bin lira, 15 bin lira ev kirası. Yeterli bulmuyor.
Yetmiyor da ne yapacağız? Kemeri sıkacağız. Ha, yetmez. Bir kiralar 10 milyar. Ben sitede oturuyorum. En düşük 12 milyar bizim site. Sıka sıka suyumuz çıktı. İyi ki ev kendimizin. Allah olmayana yardım etsin. Yani. Gerçekten yetmez. İmkan hele çocuğu olan, okuyan. Vallahi şu 15-17 olması gerekir yani.